Ayağındaki o botlar ne mana, o çanta ne mana, o kolye ne mana?
Bilmiyorum, bazı semtlerde çok zor, aşırı zorlanıyorum.
Ne kadar rüküş, ne kadar zevksiz.
Bir görmüyorum, dikkatimi çekmiyorsun.
Esprim yok.
Yo, var espri.
Espri.
Çok komik. Biliyorum.
Taşıyamıyorum artık.
O kolyeyi alması beni gerçekten yıktı.
O kadar ağır, o kadar ağır geliyor ki.
Göreceksiniz, ben bu evin şampiyonu olacağım.
Sese gel, sese. Şık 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 şık.
Kızlar buraya çivi çakmış gibi duruyorlar ama onların hepsini sırayla tek tek göndereceğim.
Buradan gidene kadar son keyifli hafta sonunda.
İlk kolyemi aldığımda da aynı şeyi söylemiştiniz.
Şimdi Sabiha'nın üç tane kolyesi var. Kız yani haklı yani.
Rümeysa'nın ağzından Sabiha'yı savunma sözleri şok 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 şok. Yeni kızı ne merak ediyorsun anlamadım.
Aslen Meksikalıyım.
Meksika'ya selam.
Meksika'ya sevgiler.